E, bu Türkiye'nin her tarafından gelen e, mesajlardan görüyorum. Ben bankalardaki e, görüşmelerimde bunları duyuyorum. E, artı e, gerçekten para arzında falan böyle bir anormal bir zaten olan oldu. Şimdi tam tersine paranın kayıt dışına doğru hızla kaydığını, ya şimdi kapalı çarşıya bakman yeterli. Kapalı çarşıya gidip baktığın zaman kuyruklar görüyorsun. Ya şimdi çok garip. E, bugün bir haber vardı Bloomberg'de.
Çok özür dilerim, orada araya gireceğim, onu da anlatır mısın diye. Hani bu e, bir haber vardı ya, kapalı çarşıda dolar fiyatı yirmi ellinin üzerinde diye.
Evet, o gerçek yani. O zaten hani oldu.
Çift fiyat, onu da biraz anlatır mısın?
Kapalı çarşıdaki kuyrukların bir sebebi var. Yani şimdi bu, bugün yine bir haber vardı Bloomberg'de sanırım. Ee, BOTAŞ'ın kapalı çarşıdan alım yaptığı yönünde. Ya şimdi ya ülkenin en büyük döviz alıcısı, yani gaz ödemelerini yapması gereken kurumun döviz ihtiyacı var. Bu döviz ihtiyacını karşılamak için gidip Türkiye'nin bankacılık, dünyaya örnek harika bir bankacılık sistemimiz var. Hala onu söylüyorum. Fakat biz bu bankacılık sistemimizi bu hale getirmek için gerçekten çok uğraşan bir ekonomi yönetimimiz var. Hiç kusura bakmasınlar. Gerçekten şu kıvama nasıl geldiğimizi adım adım anlattık aylardır. Ve bugün gidip eğer Türkiye'nin en büyük kurumları, kendisi de dahil Merkez Bankası, gidip kapalı çarşıdan döviz almak zorunda kaldıysa gerçekten tuhaf değil mi ya? Bu bir tek bana mı tuhaf geliyor yani? <laughs> Gidip
Bak ne yazmışlar.
ee, hangisini soruyorsun bilemedim ama çok bayağı şey mesaj var.
BOTAŞ alım diyor, Putin parasını mı istiyor acaba diye yazmış.
Evet, evet. Yani ha evet ya şimdi Putin parası ya normal olarak sistemdeki döviz tükendi. Artık hani bunda çok fazla komplo teorisine de gerek kalmadı. Sistemdeki döviz tükendi. Yani o kadar sıkıntı var ki şu anda bu makaslar neden açılır kapalı çarşıyla? <laughs> Çünkü sen içerideki dövizi vermek istemezsin. Bankada şu anda bir liralık zaten makas var alış satış arasında. Şimdi kapalı çarşıya gittiğin zaman orada çok daha dar bir makas ama çok yukarıda bir oluşmuş bir gerçek fiyatlama var. Şimdi bana hani hocam hangisi gerçek diye sorular geliyor. Nasıl hangisi gerçek? Diğerinden döviz alabiliyorsanız o gerçektir. Siz gidip o şu anda benim ekranımda bakıyorum. Mesela ben şimdi uluslararası piyasalarda da sürekli trade eden birisi olarak otuz küsur senedir e, dolar T L'nin şu anda ekranda gördüğüm fiyatına bakıyorum. Ee, burada on dokuz kırklarda fiyat. on dokuz otuz dokuz alış, kırk bir satışta ya şimdi. on dokuz kırk birden bugün Türkiye'de herhangi bir yerden dolar alabilen varsa beni arasın, ben sınırsız dolar alacağım o fiyattan. Söylüyorum yani. Çünkü <laughs> aynı, aynı anda gidip kapalı çarşıda onu yirmi kırktan yirmi elliden bir lira üstünden bozdurma şansım var. Şimdi böyle bir anormal, bu çok büyük bir anormallik. Biz bunu çok eskiden görüyorduk. Çok uzun yıllardır görülmüş bir şey değil.
Bütün bu olgu aylardır anlattığımız bunları yapmayın, etmeyin, lütfen yapmayın dedikçe biz Merkez Bankası sadece sistemi sıkıştırarak, bankaları sıkıştırarak, elinde insanların dövizlerini K K M'ye çevirterek bu işin önünü kesebileceğini zannediyor. Türkiye ekonomisinin dinamiği, yani matematik, yani gerçekten ilkokul düzeyi matematik, buna gerçekten üzülerek ve sinirlenerek söylüyorum Bahar. İlkokul düzeyi matematik bilen biri bu matematiğin çalışmayacağını bilirdi. Yani ayda on iki milyar dolar dış ticaret açığı veren bir ülke bütün parasını K K M'ye çevirse bankaların bir ay sonra, iki ay sonra, bir ay daha tutabilir, iki ay sonra tıkanır. Yani bu yüzde, bu matematikle mümkün değil yürümek. Yani ne yaptınız? Doları niye baskıladınız, faizleri baskıladınız? Neden yapıyorsunuz? Bir hikaye enflasyonu zapt edeceğiz. Zapt edebildiniz mi? Mümkün mü? Hayır. Dolayısıyla yapılan hiçbir hamle maalesef olumlu sonuç vermedi. Böyle bir şey olabilir mi? Yani siz hem döviz kurunu bastırın, hem faizi bastırın. Sonunda da hiçbir tanesi bir şey olmayacak, merak etmeyin değil. Hem faiz uçtu şu anda, hem döviz kuru aldı başını gidiyor. Daha hiçbir şey değil bu yani şimdi faciası. Şimdi bu mantığı gerçekten ilkokul düzeyi matematik bilmeden yapmak benim aklım yani, yani ise politikacılar ister. Politikacılar her zaman ister. Dünyanın her yerinde politikacılar her şey iyi olsun, faiz düşük olsun. Ben de istiyorum Bahar. Faizlerin düşük olmasını ben en çok istiyorum. Fakat faizleri düşük tuttuğunuz zaman o ekonominin, makroekonominin dinamiklerini doğru ayarlamanız lazım. Orayı nakit akışıyla dış ticaret açığı vermeyeceksiniz. Nakit akışıyla besleyip kuru da rekabetçi tutmak zorundasınız. Bunu bu planla başlayıp daha sonra kur baskısıyla modeli başka bir şeye evirip sistemi sonuna kadar bu, bu noktaya getirip ülkenin en güzide, en büyük kurumlarının e, kapalı çarşıda kuyruklarda bekler hale getirmek bana hiçbir şekilde maalesef e, herhangi bir ekonomik modelin parçası gibi gelmiyor. Dolayısıyla şu andan itibaren nasıl bir vaatle ekonomi buraya doğru düzelir onu bilemediğim için e, bir şey söyleyemiyorum yani.
Peki yani şimdi seçime kadar, şimdi biz hep şunu konuşuyorduk ya senle. İşte nereye kadar dolar burada kalacak? yirmiye çıkacak mı, çıkmayacak mı? Seçime kadar, şimdi daha önce yani bir ay önce genelde hani ekonomistlerin sen de yani seçime kadar durur ya buralardaydı da artık pek öyle değil mi galiba? Tuhaf bir şey var.
Evet, biliyorsun ben hani seçime kadar durur e, kampında hiç olmadım. Zaten seçime kadar dururcular on sekiz otuzlarda duracağını, sonra on sekiz kırklarda, ellilerde e, duracağını söylediler ki en büyük hata da o bölgede yapıldı.
Hı hı.
Orada üç dört ay boyunca o biz on sekiz elli, elli beş, altmış o bölgede durmadan tutmaya büyük bir gayret, o arada çok döviz erittik. E, ve sürekli olarak üç aylık e, K K M'lerle vadeleri de dönen paraları da şimdi e, çok daha yüksek kurlardan K K M ve şey olarak çevirmeye gayretine döndük. Ya şu anda doksan, en son doksan üç milyar dolara bulmuş bir K K M vardı, kur korumalı mevduat. Onun da ne olacağı gerçekten belirsiz. Ama e, bu noktada hani ben bir şeyi herkes bekliyorsa onun olmayacağı kampındayım. Yani ya hiç olmayacak ya da çok e, erken olacak yani. Çünkü herkesin beklediği şeyin olması mantıklı olmuyor.
Hiç olmayacağını matematik mümkün kılmıyor. Yani şu anda Türkiye bir anda iki yüz elli milyar dolar falan bir para buluyorsa <laughs> yani önümüzdeki bütün sorunları tamam çözebiliriz. Ama böyle bir parayı bırak, biz beş milyar dolara şu anda bulduğumuz zaman çok büyük bir para bulmuş gayretiyle zaten onu bir haftada yakıyoruz şu anda. Öyle haftalık beş milyar dolar talep var şu anda. Yani seçime kadar bunun on beş milyar yirmi milyar dolar civarı bir talebin devam edeceğini varsayıyorum üç hafta boyunca. Dolayısıyla öyle bir parayı bulursan evet seçime kadar böyle yükselen bir eğilimde hafif açılan bir makasla zapt edebilirler. Ama yine burada değil yani. Yine daha yukarıda bir yerde zapt edebilirler. Ee, o açıdan yani burada tuttuğumuz sürece tekrar söylüyorum ya takip izleyicimiz arasında e, mutlaka e, ihracat yapan arkadaşlarımız da vardır. Yani şu anda bana söylesinler gerçekten bu kurlardan hala bu yükselmiş kurdan dahi ihracat yapabilirler mi? Yani rekabet e, diğer ülkelerle rekabet de yapamıyorlar. Dolayısıyla yani burada e, düşük faiz, düşük kur politikası tamamen patlamıştır. Ta-, Türkiye Cumhuriyeti ve dünya tarihinin her aşamasında patladığı gibi bu da maalesef yine e, patlamıştır.
Peki, e, ne olacak? Ya şey vardır ya hani futbolda akıllarda tek soru.
<laughs> Ne olacak? Burada e, hep söylüyoruz ama maalesef e, anlatamıyoruz. E, yani anlıyor, biliyorlar da işlerine gelmiyor. Ama bunu böyle şekilde idare edebileceklerini varsaydılar. Yani biz bir şey olmadan bunu yıl sonunu getiririz varsaydılar. Şey, seçime kadar getiririz varsaydılar. Ve gerçekten bunun getirilemeyeceğine dair bütün veriler maalesef getiriyor. Artık getirmenin bedeli ne? Yani evet diyorum ya mesela on beş yirmi milyar dolar daha bulsunlar. Getirirler. Ne olur? Kur yirmi yirmi bir lirada seçime gireriz. E ne olur? Yine ayda on iki milyar dolar açık vermeye devam ettiğin sürece yirmi bir liralık kur neyi kurtaracak? Yani bir de şu e, muhalefet kazanırsa kur düşer, yok şu olursa bu düşer, bu e, iktidar kazanırsa bu e, politikaya devam eder gibi söylemler var. Ben gerçekten e, bunların daha çok politik söylemler olduğunu düşünüyorum. Yani iki tarafın da politik söylemlerine katılmıyorum. Yanlış anlamasınlar. Bu matematik ve psikoloji e, ve davranışsal ekonomi faktörlerini içeren bir olgudur. Kur hareketleri ve enflasyonist davranış. Şimdi siz enflasyonist davranıştan bir defa e, oku yaydan çıkardınız. Vatandaşın o, e, e, enflasyonist davranış tarzını bir gecede değiştiremezsiniz. Bir gecede değiştirmeye başlayabilirsiniz. O da sert faiz arttırımı yaparsanız bu noktadan sonra, ki ben yüksek faiz savunan bir insan değilim, tekrar söyleyeyim. Sevmiyorum da, ama siz bu düşük faizli bir ekonomi programının gereğini de yerine getirmediniz. Dolayısıyla burada gerçekten yıllardır eleştirdiğim ortodoks e, ekonomi e, savunan arkadaşları da haklı çıkarıyorlar. <laughs> Çünkü e, o, o gelen parayı, sıcak para çekmek için gelen parayı zaten e, başka amaçlara kullanılıyordu. Ben onun için de eleştiriyordum yani. Para geliyor ama ne amaçla kullanılıyor? Dolayısıyla yani mali disiplinle E, para politikası disiplinle beraber yapmadığınız sürece zaten ne enflasyonla savaşı olur ne e, herhangi bir şey gelişir. Dolayısıyla bütün bu evrelerden baktığımız zaman ne olacak sorunun yanıtı ister istemez kur yukarıda bir yerde dengelenecek. Umuyorum e, yurt dışından bir taahhüt alınarak, yani iktidarda kimi gelirse gelsin. Burada e, yanlış anlaşılmasın. Ben tekrar tekrar söylüyorum. Politik yorum yapmıyorum. Neden? Çünkü gerçekten çok ilgilenmiyorum. Kimin geleceğinden çok kimin doğruları yapacağı daha sonrasında ilgilendiriyor. Ama şu ana kadar yapılanlar, özellikle son bir, bir buçuk yıl içerisinde yapılanlar gerçekten çok vahim e, ve çok büyük bir sorunu doğurdu. Bize büyük bir kur korumalı mevduat sıkıntısı e, sorunu büyüttü. Ve biz bu sorunu çözmek için şimdi ekstradan bir yüz milyar dolara daha ihtiyacımız var. Şimdi onu kapatmak için bir defa. Ve kimse bize o yüz milyar doları, ha tamam siz bir hata yapmışsınız ama alın bu yüzü deyip o parayı vermez herhangi bir karşılık beklemeden ve on dokuzdan yirmiden falan vermez. Yani orada sistemde ihtiyacımız olan zaten bir döviz sıkıntımız var. Üzerine K K M'deki yüz milyar doları da ekleyebiliriz. Dolayısıyla bir deval yapmak zorunda kalınacak. O deval içinde ne kadar bir para bulursak o kadar yüksek bir seviyeye gideceğiz. Daha sonra da faizler önce kırklara sonra ellilere doğru gidecek ki birazcık enflasyonist davranışı baskılayabilsin. Ama sistemde çok büyük bir sıkıntı var. Ee, onun için ben hani eski tip I M F politikası tarzı, yani vatandaş biraz daha kemer sıksın tarzı bir politikanın şu anda Türkiye'de işe yarayacağını düşünmüyorum. Arjantin'de nasıl işe yaramıyorsa dönemler boyunca geliyor geliyor. Eğer o tip bir politikayla gelirse para, sadece gelen paraların faizini ödemek için gelir e, ve o döngü devam eder. Arjantin'in bugün düştüğü durum gibi düzenli olarak e, kurlar e, sekiz değişik, yirmi değişik kur vardı en son baktığımda Arjantin'de. O doğrultuda bir e, devinimin içerisinde biz de e, bozulmaya devam ederiz. Bir şeylerin düzelmesini istiyorsak e, adım adım önce de uluslararası arenadan bir finansman, o da bir devalle gelecek. O deval daha sonra belli bir faiz arttırımı dengesi ama mali disiplinle bir, bir dönem geçireceğiz. Ama vatandaşa çok fazla baskı yapacak yerimiz yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Öyle kemer sıkarak biz bu işin içinden maalesef çıkamayız. Ama bir duvara toslayacağız yani. Onu e, sadece vatandaşa ödetme fikri doğru değil. Çünkü vatandaşın bence sıkacak bir kemerde bir yeri, e, bir e, kemerinde bir delik daha kalmadı. Dolayısıyla orada farklı bir model gitmek zorunda kalınacak. Mesela bu konuşuyoruz ya, döviz sıkıntımız var, şuyumuz var. Ya Amerika'nın kendi döviz sıkıntısı da var yani. Şimdi Amerika dolar borcumuz var ya dünyaya. Amerika'nın da e, dolarının geçerliliğini kaybettiriyor. Kendi ayağına sıkıyor. Rusya'yı sistemin dışına attı. Şimdi Çin kendi bağımsızlığını ilan etti. Tamamen dolarsız trafiği, kendi müttefikleriyle, Amerika'nın müttefikleriyle ticaret yapıyor. Bunlar mesela hiç dikkate alınmıyor. Bunlar çok önemli. E, o bölümleri yavaş yavaş pat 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 önüme, öne düşmeye başlayınca Türkiye ya fazla bir şey yapmasa, hata yapmasa ve matematiği uygulasa Yani ülke gerçekleri içerisinde e, zaten bize e, bazı finansmanlar ve bazı yardımlar, e, en azından borç silinmesi gibi durumlar gerçekleşecek. E, bizim zaten e, silinmeye ihtiyacımız olacak. Bayağı bir borcumuz olacak yakında. Yani görünecek.
E, dolar Haziran civarı yirmi dört yirmi beşlerde olmak zorunda mı?
E, tabii.
En az, en aşağı.
Bence ya şimdi e, sistem çok tıkandı. E, bu kadar çok tıkandığı zaman e, biz genelde e, böyle e, grafiklerden filan e, accelerate eder. Yani yukarı doğru ivmelenir. İvmelenme başlayınca onu sen sakince zapt edemezsin. Tamam her şey sakin, çok iyi falan <laughs> deyip sakinleştiremezsin. Yani öyle yumuşak bir ses tonuyla sorun yok filan dediğin zaman kimse seni dinlemez. Bağırarak söylemen gerekir o noktada. O bağırman için de çok yüksek sesle bağırman için de o ivmenin daha da artmaması lazım. Ama görüyorum ki doların grafiğini açıp baktığınız zaman son dönemdeki hareket ki bunu anlattık. Yani o on sekiz buçuk on sekiz yetmiş arasında o kadar böyle sıktılar ki doları. O aralıkta çok büyük hata yapıldı, çok büyük rezerv eritildi. O arada zamlar devam etti ve dolar ve gram altın halkın gözünde de çok ucuz kaldı. Ve bir anda davranışlar tamamen çığırından çıktı. O yani iki bin yirmi ikinin sonbaharındaki e, aşırı baskı her şeyi aslında e, tetikledi. Normal enflasyonla paralel en azından aylık belli bir yüzdede yükselişi e, organize etselerdi en azından bu kadar bir sıkışma olmayacaktı dövizde. Bu kadar bir talep de patlamayacak. Şimdi o baskı ister istemez ivmelenmeyi ve kuvvetli bir hareketi getirecek. Yani bugün siz e, otuz beş yıllık gaz da bulsanız, e, yurt dışından çok para da bulsanız bugün doları artık çok aşağılara bastıramazsınız. Çünkü kasa boş. Yani getirdiğiniz her para zaten kasayı kapatmak için. Yani en fazla iki üç haftanızı gerçekten daha durdurursunuz burada ama bir şey ifade etmez yani. Çünkü kimse bugün Türkiye'ye on dokuz kırk kurundan, yani resmi alış kurundan Merkez Bankası'nın para vermez. Yani onu verdiği zaman o kurdan geri yerine koyamayacağını bilir. Çok yüksek maliyetli verir o parayı da. Bu kurdan vermez. Yani swap yapar. Ee, o swapların da biliyorsun hani yüksek maliyetli kurlardan oluyor. E, yine Türk halkı ödüyor onların maliyetlerini.
Doları borçla sabit tutarsan patlar gibi diye bir izleyicimiz yorum yapmış.
Aynen.
Peki yıl sonu beklentin ne Devrim?
Ya çok uzun şimdi o kadar <laughs> yani bu kadar konuştuk Bahar. Sen şimdi benim daha e, üç hafta sonrasıyla ilgili kimsenin tahmin yapamıyor ki ben yapıyorum. Yani bak iddialı diyorum ki bak kuru üç hafta bile tutamazlar.
Yok, haklısın da yani
Sen bana şimdi yıl sonunda sen bana e, seçimi ne olacak?
tahmin.
Ya seçim Zamanında sağlıklı güzel bir seçim olup Türkiye işte son derece demokratik bir sonuçla bu seçimi tamamlayıp daha sonra da yeni gelen iktidar işte uluslararası arenada şöyle finansman bulacak falan diyebiliyorsan ona göre anlatayım.
Hmm.
Anlatayım yani öyle bir şeyin var mı? Bir veri setin var mı? Hani tahmin yapmak.
Bilmiyorum şu an ben ne olacak seçim.
Şimdi ben ne yapıyorum? Bütün senaryolara göre yaklaşık tahminlerde bulunuyorum. Ne diyorum? Kim gelirse gelsin bu dış ticaret açığını vermeye devam edemez. Dolayısıyla kur yirmi beş liranın üzerinde bir yerlerde sabitlenecek şekilde bir devale girecek. E bu da yani otuz üç lira benim hani Fibo katsayılarına göre bulduğum bir hedef. Bu yıl içerisinde orayı görürsek ben kişisel olarak e, gidiş şekline de bağlı olarak orada dolarımı satarım. Yani net söylüyorum yani. Hani satarım, e, T L'ye geçerim. Ama <laughs> o gün satmam için bana yeterli bir sebep bulmazsa o andaki iktidarda kim varsa, yani bak kardeşim dolarını sat, burada iyi bir fırsat var. Ben şimdi oradan satıp borsaya girerim normal şartlarda. Borsanın da ona uygun olduğunu varsayarak. Ama borsa o anda uygun değilse ne yaparım? Yüksek faiz vermek zorundalar oradan kuru zapt etmek için. E, yüksek bir faize paramı yatırırım. Yani benim mantığım böyle çalışıyor. Ama e, oraya giderken herhangi bir e, oraya gidiş şeklinde e, hala Türkiye'de bir belirsizlikler hakimse bunu sorgulamaya başlarım. Bu, bu teorimi de. Yani benim planım şu anda e, şu andaki oyunumdaki mevcutlar içerisindeki tahminim kurun ister istemez iktidara kim gelirse gelsin oralara doğru bir gidip oradan bir sakinlemesi, en azından bir, bir dönemi oralarda geçirmesi. Yani yirmi altı yirmi yedi ile otuz üç arasındaki bir denge şu an Türkiye'de sistemi e, şöyle olur. Oralarda insanlar dövizlerini bozdurmaya ve başka tekrar e, alışverişe sisteme döndürmeye. Şu an sistem çok tıkandı. Yani kimse e, gidip alışveriş de yapamıyor. Zaten kredi de vermiyor banka. Ama orada herkes bir dengesini, tekrar muhasebesini yapar. Batan batar, kalan kalır. E, dengesini sağlayabilen sağlamaya başlar. Ben bunu sağlıklı bir ekonomik model olarak anlatmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Sadece bugün ne olabilir? Mevcutlar içerisinde bir tahmin bu. O açıdan hani illa bunu söylüyordum, bu olmadı filan e, dememek lazım. Ama bu anlattığım e, kurdaki deval olmazsa maalesef önümüzdeki dönemde e, tıkanıklık artarak devam edecek yani. Bunu e, yani kurun bu seviyelerde kalması maalesef pek mümkün değil. Yani onu da net söyleyeyim yani.
Bir izleyicimiz demiş ki Devrim Bey, ben küçük bir sanayiciyim, metal işi yapıyorum. Yıl sonuna kadar dolar otuz beş T L olarak sabitlenecek, buraya yazıyorum demiş.
Yani şimdi diyorum ya, sabitlemek için bir şeye gitmesi, yani oraya gittikten sonra bir şey yapıyor olman lazım. Yani şimdi o iyi bir kur.
Bir enstrüman koyuyor olman lazım anlamında.
E tabii yani senin insanları dövizini ikna etmen lazım.
Veya enflasyonla mücadele ediyor.
Ya o evet, bir de orada sonun yaratacağı enflasyon, ekstra enflasyon var ya, onu kabul edelim yani. Şimdi deval olduğu zaman Türkiye'de enflasyona katkı yapacak. Ama sen en azından ondan sonra e, halkı ikna edersen, oradan döviz bozulmaya başlarsa en azından bir aşamasını atlıyorsun. Yani en azından şu yüz milyar dolar K K M sorununu <laughs> çözmek için halkı e, maliyet yüklemeden e, çözüm pek yok. E, ama en azından maliyeti erteliyorsun.
Yani maliyet yüklemek ne demek Devrim? Yeni bir vergiden mi bahsediyorsun?
Ee,
Yani ne, nasıl bir maliyetten bahsediyorsun?
şimdi oranın finansmanı nasıl bulduğuna bağlı var. Yani nereden bulacaksın o parayı? Yani şimdi herkes bir şeyler ben bulacağım diyor.
İşte ben onu soruyorum.
<laughs> Şimdi parayı bulamazsan ödeyemezsin. Yani şimdi K K M'nin parasını işte Türk lirası ödersin. Ne yaparsın? Dolar kuru on dokuz buçuk lira. Bütün bu konuştuğumuz şeyler kapalı çarşıda dolar otuz lira olur. Merkez Bankası kuru olur yirmi iki lira. Pardon der, ben sana Merkez Bankası kurundan ödüyorum. Sen de alırsın paranı <laughs> K K M'den. Dolardan korunduğunu zannediyorsun ama hani korunmuyorsun. Dolayısıyla yani bu riskler var. Ee, yani şu anda gördüğümüz o. Şu anda e, K K M'nin banka kapatmaya hazır mesela. Bankalar arıyorlar. Diyorlar ki yani K K M'niz varsa, ya benim kulağıma geliyor bunlar yani. K K M'yi kapatabiliriz diyorlar. Çünkü şu anda <laughs> on dokuz kırktan kapatacak senin K K M'ni. Ee, ve yani orada düşünebiliyor musun? Ee, yirmi elliden kapalı çarşıda dolarla o aradaki arbitrajı banka kar olarak yazacak.
Aktif Bank nakit dolar ödemesi yapmak istemiyor. Paranızı başka banka ha, başka bankalara gönderelim diyor. Ne yapmam lazım diye sormuş.
Evet ya şimdi tabii fiktif işte bunu söylüyor. Yani mesela fiktif döviz e, transfer şimdi. Ekranda yaptığın zaman bir şeyler, paralar geliyor gidiyor. Gerçek dolar <laughs> gidiyor mu gidemiyor mu? O öyle bir şey olmuyor. Şimdi transaction olgusu o. Yani dünyadaki büyük sıfırlama da bundan olacak. Yani paralar gidiyor geliyor da ortada giden para yok aslında resmen. Yani o paranın karşılığı yok. Dolayısıyla o bankaları fiziki olarak sıkıntı olması e, bir noktada hep anlattığımız fiziki sıkıntının kaynağı bu. Sistemde yeterli döviz olmaması.
Bu sabah tedarikçimden mesaj geldi. Artık resmi kuru değil, kapalı çarşı kurundan işlem göreceklermiş. Şok yazmış.
Evet. Zaten kim şu anda resmi kurdan işlem yapmak ister ki yani? Çünkü aradaki maliyet yüzde beş, yüzde altıları bulduğu için e, onu kimse kabul etmek istemez. Yani sen ticaret yapıyorsan sadece şöyle olur. Sen hiçbir şekilde paranı alamıyorsundur. Abi anca borcumu sana Merkez Bankası kurundan vereceğim der. Hop yüzde altı kısmış olur sana. <laughs> Anca öyle alırsın yani. Yani yoksa e, o kurların ancak o işe yarayacak. Ya bugün bak e, çok güzel E beş yüz yedinin çok güzel bir tweet oldu. Ben de onu retweetlemiştim az önce yani. Şu an iki bin on dokuz yılında yani e, şeyde ki Arjantin'deki e, kurları söylüyor mesela. Bak söylüyorum.
Hı hı.
Arjantin'de yani iki bin on dokuz yılında Arjantin'deki resmi kur altmış üçmüş. Turist kuru seksen bir dokuz, kara borsa kuru yetmiş beş, tarım kuru elli bir, peynir kuru elli yedi, toptan kur altmış, dijital kur seksen bir nokta dokuz, yurt dışı ticaret kuru yetmiş beş, et kuru elli dört, vadeli kur altmış bir, tasarruf kuru seksen iki, borsa kuru yetmiş üç, soya kuru kırk, petrol kuru elli beş, ithal oto kuru doksan iki. Yani şunu demek istiyorum.
Buraya doğru götürürler ülkeyi eğer, eğer bu bütün ben iyimser senaryo, herkes karamsar diyor, ben yine iyimser senaryo anlatıyorum. Yani ülke buna doğru gider. Çünkü her şeye ihracatçıya farklı kur, işte şuna farklı kur vermeye başlar sistem. Çünkü fiziki döviz sıkıntısı böyle devam ederse, yani bu şu anda uyguladığımız metotlar bizi oraya doğru götürür. Ama ben bu yöntemlerden çıkılacağını düşünüyorum. Yani bu yöntemlerle devamın pek mümkün olduğunu düşünmüyorum ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde e, hep aklı selim bir noktaya hep dönüldü. E, hep en kötü gelmeden, en, e, Armageddon senaryoları gelmeden bir şeylere dönüldü yani. Evet. Ya birisi bu arada izleyicimiz şey yazmış. on dokuz kırktan satan varsa ben alırım yüz bin dolar yazmış bir izleyicimiz. Ben, ben de arttırıyorum onu. bir milyon dolarını alıyorum hemen. Zaten hemen satarız onu biz çarşıdan.
Ay ben gideyim aşağıda bir Bodrum'da falan basayım o zaman.
İki telefon on dokuz kırk alan aldım.
<chuckles>
yirmi elli çarşı alıyor musun filan anında yani. Onun sonsuz trafik olur. Yani yüz dolar değil, yüz bin dolar değil. O bir günde e, yüz milyon dolar da döner öyle. Yeter ki on dokuz kırktan satan varsa yani. Ama öyle bir yok yani.